Fırdı fırdı fırıldı.
Rize Spor'dan hangi takım oynuyor şimdi?
Elazığ.
Ya Feridun abi gel kaleye sen ya.
Hadi ya. Ah.
Vur vur kafa at ya.
Hop. Yürü artık.
Olacak, olacak.
Ulan yürüyün be, iki tane Laz hemşerim be. Yürü Rize Spor be.
Yürü Elazığ Spor be.
Ulan Rize Spor. Yürü be Rize Spor be. Rize Spor ne?
Dur ben yoğum olmaz ki öyle.
Öbürü Trakya. Trakya Spor, Rize Spor. Hadi.
Kale direğinden döndük abi.
Yapma be.
Yapıştır, yapıştır.
Yapıştır.
Ender Zeki.
Oo, krep çektim.
Hop. Lan ben dur. Dur.
Vur Hayri abi. Yapıştır. Aynen. Aha. Lan kale direğinden.
Amına kodum. Amına kodum.
Kaleden kaleye atıyorum abi bak.
Harbi Laz ya. Emin
Abi bir de Trabzon'u alalım.
Az daha.
Trabzon'da da abi.
Top kenarı.
Yapıştır abi. Geliyor. Kafa vur abi.
Hadi.
Yapma. Hayri abi kaldır adamları.
Kaldırdım.
Vur.
Ben de.
Yapıştır. Heh.
Ulan Ali ara sıra bir gol yesene lan.
Tamam dede al. Al dede. Al vur. Vur kale açıkta. Sen yeter ki dede senin kulübün.
7, 12 tane
İki tane golü ben attım zaten. Aa gol attım.
Hata yaptık Hayri abi.
Dede ben de bakayım mı?
Sen gel başka şeye bak. Ben sana göstereyim. Gel.
Abi tutulmuyor amına koyayım. Bunu ayaklarına naylon şey geçirin ya, hortum ya.
Hayır hayır, lastik hortum lazım.
Sen gel bak, ben de senin arkandan bakıyorum.
Niye?
Bir şey yapma.
Öyle çocuk oyunu mu bu ya?
Abi tutmuyor.
Hayırdır abi?
Pardon.
Kaç oldu?
Bir tane daha atarsa geldik abi.
Konuşuyorduk
Eş değişelim abi, eş değişelim. Murat abi, sen de ben olalım, Hayri abi de.
Yok yok, ben ortağımda mutluyum. Yapıştır ha.
Bir tane daha atarsa geldik. Uzatmaya gerek yok.
Hayır abi tut.
Taktiksel oyna abi.
Hayır abi. Hayır abi.
Taktiksel oyna. Yapıştır ha. Bir daha.
Kaçırdı bunu.
Gördün mü orta saha?
Yendik abi.
Oynattır, oynattır, oynattır.
Oo.
Bitsin zaten ya.
Ödetmesine mi?
Bunun amına koyayım ben masa topu içeri. Bu amına koyduğumun yani. Böyle masa topu mu olur be?
Hayır abi sen de.
Amına koyduğuma bak.
Rezil etti bizi Hayri abi.
Aa Şenol abi sen gitmedin mi?
Rezil etti bizi.
Yürü be Hayri be.
Utanmaz.
İndir onu Hayri.
Kimle gitti? Zafer'le.
Vurdurma. Yap. Olsun olsun bir şey olmaz.
İşte gitmiş senesiyle Hadi ihtiyaç sahibi.
Hadi.
Hadi iyi akşamlar. Dayı iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Hani nereye gidecektik?
Sonra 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 bak.
Ya sen ne dur lan bir vurmadan.
Bir tane daha Bir top daha olacak abi.
Ödetmesine ben oynuyorum.
9-2 bir top daha olacak orada.
Gel bu tarafa.